Arkadaşlar öncelikle hepinize merhaba. Bugün sizlerle infüzyon pompasının çalışma mantığını anlatmak istiyorum. İnfüzyon pompalarının çalışma mantığı hepsinin aynıdır. Bugün elimde bulunan Mindray marka Beneficio VP3X model infüzyon pompasının çalışma mantığını paylaşacağım. Arkadaşlar öncelikle size infüzyon pompamızın üstünde bulunan tuşları anlatmak istiyorum. Sol alt köşede görünen tuşumuz infüzyon pompasını açmak ve kapatmak için kullandığımız tuştur. Menü seçeneği, menü seçeneğine girebilmek için, modumuzu ayarlayabilmek için kullandığımız tuştur. Bolus tuşu serum setinde herhangi bir tıkanıklık mevcut olduğunda bu tıkanıklığı giderebilmek için kullandığımız tuştur. Altta görünen alarm tuşu herhangi bir alarmı kapatmak için tercih edeceğimiz tuştur. Üstte görünen başlat ve altta görünen durdur tuşu hastayı infüze edebilmek için belirlediğimiz parametreleri onayladıktan sonra başlatmak ve durdurmak için kullandığımız tuşlarımızdır. Üstte görünen temizle seçeneği belirlediğimiz parametreyi temizlemek içindir. Altta görünen ok seçeneği belirlediğimiz parametreleri kabul etmek içindir. Görünen ok işaretleri de yönümüzü belirlemek için kullandığımız tuşlardır. Sağ tarafta görünen kapağı sağ taraftan bastırarak şu şekilde açıyorum. Açtıktan sonra sol altta görünen mandalımı bu şekilde çekiyorum. Hastayı infüze edebilmek için taktığımız serum setin hepsinin içinden geçtiğini kontrol ettikten sonra şu şekilde tekrar kapağımı kapatıyorum. Tırnağımı çekiyorum. Tırnağımı çektikten sonra bu şekilde kapatıyorum. Daha sonrasında arka tarafı da göstermek istiyorum. Arkadaşlar cihazımızın 220 voltluk bir girişi mevcuttur şu şekilde. Cihazımızın kablosu şu şekilde takıyoruz. Arkada görünen ayarlama vidası cihazımızı sabitlemek ya da cihazımızı çıkarmak için kullandığımız ayar vidasıdır. Tekrar ön tarafa geliyorum. Cihazımızı açıyorum. Cihazımı açarken infüzyon pompası açıldığında kendi kullanıcı testini yapar. Şu şekilde ekranda görünen hatada şu an infüzyon setim takılı olmadığı için hata verir. Bunu düzeltip menümden devam ediyorum. Arkadaşlar infüzyon pompasında kullandığımız iki mod vardır. Bunu menü seçeneğine tıklıyorum. Menü seçeneğinde ikinci seçeneği ikinci kalemde modu seç görünür. Modu seçi tıklıyorum. Modu seçi seçiyorum. Modu seçte bize 4 tane mod görünür. Hız modu, vücut ağırlığı modu, zaman modu, sıralı modu. Bizi ilgilendiren, öğrenmemiz gereken hız modu ve zaman modudur. Geri kalan modlar kafa karıştırabilir.
Hız modunu seçiyorum. Hız modunda belirlemem gereken parametrelerim var. Hız parametresi, hedef hacim parametresi, zaman parametresi. Ben saatte kaç mililitre göndermek istediğimi belirliyorum. Bunu 20 mililitre olarak tuşlarla ileri, geri yapabiliyorum ve ben hedef mililitremi 20 mililitre olarak belirliyorum. Bunu ok işaretiyle onaylıyorum. Daha sonrasında hedef hacime geliyorum. Serum setinin kaç mililitre olduğunu belirleyerek ne kadar zamanda bitebileceğini görebiliyorum. Ya da hedef hacimi belirlemeden önce direkt zamana geçerek istediğim zamanı giriyorum ve hedef hacmimi de görebilirim. Hedef hacmime tekrar geliyorum. Hedef hacmimde belirlemek istediğim mililitre serumumun bunu 100 mililitre olarak belirliyorum. 100 mililitre olarak seçiyorum. Bunu seçtiğimde zaten bana direkt serumumun 5 saat içinde biteceğini gösteriyor. Daha sonrasında bunu başlat dersem hastayı infüze etmeye başlamış olurum. Şu an başlatmıyorum. Tekrar menü seçeneğime geri gidiyorum. Menü seçeneğimde modu seçe geliyorum. Modu seçi seçiyorum ve beni ilgilendiren ikinci seçeneğe zaman seçeneğine geliyorum. Zaman moduna. Zaman moduna geliyorum. Zaman moduna geldiğimde karşıma yine aynı parametreler gelmiş oluyor fakat yeri değişmiş oluyor. Zamanımı seçiyorum. Zamanımı 1 saat olarak belirliyorum. Belirliyorum ok işaretiyle. Daha sonrasında hedef hacime geliyorum. Hedef hacmimi 500 mililitre olarak belirlemek istiyorum. Hedef hacmi 500 mililitre yapıyorum. 500 mililitre serum setimi seçtikten sonra bunu onaylıyorum. Ve 5 saatte 500 mililitre hızla 500 mililitrelik bir serumla 1 saatte biteceğini gösteriyorum. Arkadaşlar cihazımız bu kadar. Cihazımızda öğrenmemiz gereken şeyler de bu şekilde.
Arkadaşlar cihazımızda serum setini cihazı açmadan önce mi ya da cihazı açtıktan sonra mı serum setini takalım diye düşünenler var ise bunun bir sıralaması yoktur. Cihazı açmadan önce de takılabilir, cihazı açtıktan sonra da takılabilir.